Eğitimciler talebelerine, patronlar işçilerine, ustalar çıraklarına, bilhassa anne ve babalar evlatlarına. Kısaca herkes emri altındakilere dikkat edecek. Dikkat edecek. Yanlışlarına müsaade etmeyecek. İbadet hususunda eksikliklerini de terbiye edecekler, emredecekler, yapmalarını isteyecekler. Bilhassa, bilhassa namaz hususunda aslan kesilecekler. Kimse emri altındakinin namaz kılmamasına müsaade etmeyecektir. Kimin evladı varsa, kimin çırağı varsa, kimin işçisi varsa. Önce namaz. İşin var, işçi mi tutacaksın? Kardeşim namaz kılıyor musun? Soracaksın. İşe mi gireceksin? Ben namaz kılıyorum, benim namaz saatinde bana müsaade edeceksin namazıma diyeceksin. İbadetten taviz vermeyeceksin. Ana baba evladına kalk namaz vakti, kalk namazını kıl diyecek. Diyebilecek, gerektiğinde zor kullanacak. Bunu yapacaksın. Bu yetkiyi vermiştir Allah sana. Yapmadığın zaman mesulsün. İsrail oğullarının ileri gelenlerinden biri kadın erkek insanları evine toplar, onlara vaaz nasihat eder ve ahiret ile korkuturdu. Allah'ın azabıyla korkuturdu. Tabi kadın erkek toplar derken bu Allah'ın emrini anlattığına göre Allah'ın emrinin dışında bir şey yapmıyordur. Kadınlar ayrı bir yerde, arada bir perde vardır muhakkak, bir şey vardır. Erkekler ayrı bir yerde. Bu şekilde onlara nasihat ediyor, vaaz ediyor, Allah'ın azabıyla korkutuyordu. Bir gün oğullarından birinin kadınlarla meşgul olduğunu görünce, yani oğullarından biri çapkınlık yapmış diyelim bu zaman diliyle. Kadınlardan biriyle görüşünce, onu görünce sadece ona şöyle demiş. Oğlum ağır olun, ağır olun. Ağır olun oğlum. Yani söylemiş, ikaz da etmemiş değil. Söylemiş, uyarmış ama bu az kalır. Bu yavan kalır, bu gevşek kalır. Oğlum ağır olun ne demek? Bu senin oğlundur. Onu zorla o yasaktan, o haramdan uzaklaştıracaksın. Oğlum bunu yapmayacaksın, bunu yapamazsın. Kalk bakayım buradan, ayrıl bakayım buradan deyip ona emredip onu o kötülükten elinle men edeceksin. Çünkü gücü yettiği halde eliyle yapmayan mümin olamaz. Gücü yettiği halde eliyle yapmayıp sadece dille yapmak insanı kurtarmaz. Diliyle yettiği halde diliyle yapmayıp sadece kalbiyle buğz edip bana ne demek insanı kurtarmaz. Elinle yapamıyorsa, elinle gücün yetmiyorsa, elinle yaptığın zaman seni dinlemiyorsa, buna hükmün gücün yoksa dilinle söyleyeceksin yine. Söyle, dilin kira mı istiyor? Yanına gelen bir misafiri belki zorla terk ettiremezsin. Oğlun değil, çocuğun değil, işçin değil. Yabancı biri ama ona nasihat edebilirsin. Bunu yapmayın kardeşim, bu yanlıştır diyebilirsin. Dilin döner ona. Ama öyleleri vardır ki dilinle de söyleyemiyorsun. Söylediğin zaman seni keserler, asarlar. Belli kanun maddeleri vardır. Onunla seni hapse tıkarlar. Tabi yapsan da bu uğurda ölsen de şehit olursun. Yani yanlış bir şey yapmış olmazsın. Ama gücün yetmiyor. Seni öldürmelerini de dayak yemeyi de istemiyorsun. O zaman sustuğun zaman bile kalbinden buğz edeceksin. Ona sevgi beslemeyeceksin. Kim ki bunu yapmazsa, kalbiyle en azını dahi yapmazsa onda hardel tanesi kadar iman yoktur diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam.
Hardelin tohumu kadar bunun arasında yani dil, eliyle yapan mümindir, diliyle yapan da mümindir, kalbiyle buğz eden de mümindir. Ama bunun verasında bundan öte kim bir şey yapmazsa onda hardel tohumu kadar imandan eser yoktur diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Bu adam da çocuklarına oğlum ağır olun, ağır olun dedi. Ve bu yüzden Cenab-ı Allah onun makamını, mevkisini, bütün yetkileri elinden aldı, koltuğundan düştü. Karısıyla arası açıldı, arası bozuldu, karısını boşadı. Oğulları savaşta öldü. Ve Allahu Teala zamanın peygamberine vahyetti ki sen o alime söyle, ben onun sülbünden asla iyi bir evlat çıkarmayacağım. Yani kendi tüm yetkileri elinden alındı, makamından oldu, hanımından oldu, çocuklarından oldu. Bu da yetmez. Cenab-ı Allah diyor ki onun soyundan asla iyi bir insan çıkarmayacağım. Allah-u Teala o kadar kızdı ona. Değil mi ki o benim için kızmayıp da oğullarına yumuşak davrandı. Bu nokta çok önemli arkadaşlar. Çocuklarınızın günahlarına, isyanlarına kesin kes, asla, kesinlikle yumuşak davranmayın, müsaade etmeyin. Yoksa bu alimin başına gelen, siz bu alim kadar da olmadınız herhalde. Adam hem ilim ehli, hem vaaz nasihat ediyor insanlara. İnsanlara hakkı öğretiyor diye. Fakat insanlara yaparken kendi ailesini unutuyor. Önce kendi ailenden başlayacaksın. Ailesini ihmal eden, onun yanlışlarına ses çıkarmayana Cenab-ı Allah buğz eder ve onun sülbünden, neslinden de iyi insan çıkarmaz.